Ben gittiğine üzülmedim ki hiçbir zaman. Belki yoruldun, belki bıktın, belki de beni içinde çoktan tükettin. Gitmek istedim ve gittin, hepsi bu. İnan bunu çoktan kabullendim. Beni artık sevmiyor olmam mühim değil. Duyguların değişmiş olabilir. Başka birisi aklını karıştırmış olabilir. Hatta beni seviyorken bile bir başkasına aşık olmuş olabilir kalbin. Anlarım. Bu kahrolası hayatta seni böylesine severken beş para etmez birine değişmiş olabilirsin beni. Senin tercihindir. Buna da eyvallah. Benim asıl kabullenemediğim şey neyi biliyor musun? Madem böylesine değişti hislerin, madem sen de kalmadım, tükendim, ne diye uzattın? Neden gözlerimin içine baka baka sana her gün biraz daha aşık oluşumu izledin? Zevk mi aldın? Hoşuna mı gitti? Gurur mu duydun kendinle? Sen aslında tek kelime bile etmeye değmezsin. Ama söz geçiremiyorum ki kalbime. Ne halim varsa onu gör demek isterdim sana. Ama beddua etmek bile dua gibi gelir senin gibilere.
Yüreğime son bir gözyaşı bırakıp da gittin. Anlamadım zalim, sözüm ona sevdin. Yüreğime son bir gözyaşı bırakıp da gittin. Anlamadım zalim, sözüm ona sevdin.